Bugün çarşamba akşamüstü barınak ziyaretinden sonra arkadaşlarımla beslemeye geldim. Çok teşekkür ediyorum Saadet ablama. Gelin bu tarafa arkadaşlar. Oralarda zaman kaybetmeyin. Gelin mamanızı yiyin. Bak kuşlar var. 10-100 milyon kuş var. Tamam mı? Hepsi sizin mamanızı yiyecek şimdi. Yapmayın böyle. Lütfen. Gelin böyle. Gelin. Herkes mamasını yesin burada. Gelin herkes mamasını yesin. Kaçmayın oraya. Aslan sürmeli. Kovala onları sürmeli. Ne bu ya? Teşekkür ediyorum Saadet ablamın verdiği mamaları. İçlerine tavuk parçalarım vardı onlardan. Onlardan da koydum. Keyifle yiyorlar. Sürmeli de kuşlara kızıyor, onları kovalıyor. Aferin sana sürmeli. Kovala bakalım. Karıştırıyorum makarna, ekmek, böyle şeyler iyi oluyor, yiyorlar. Afiyet olsun. Ye bakalım arkadaşım sen. Doyur karnını güzelce. Gel değerli böyle lütfen tepelere boşuna gitmeyin. Allah'ım kuşlar çok kork. Çok kalabalık, çok kalabalık. Öyle böyle değil. Okul karşısı. Camide onun hemen yanı, dip dibe zaten. Yanındaki inşaat. Oralardan da şikayetler oluyor. Şu büyük modern diye görünen insanları bir araya topladıkları, birbirleriyle geçinemeyen insanlar kendi içindeki huzursuzlukları bizlere yansıtıyorlar. Köpekler istemiyoruz. Köpek sesi duymak istemiyoruz. Yani ben arkadaşlarımı korumak istiyorum. Onların bilinmeze gitmesini istemiyorum. Sincan barınağına, Karataş barınağına gitmelerini istemiyorum. Allah'ım çok sinirlendi, çok sinirlendi. Bütün hepsini kovalıyor. O yüzden ben kendim yavaş yavaş götüreyim dedim. Gördünüz bugünkü alanı da gittik gördük. Bizlere muamele de iyiydi. Arkadaşlarıma muamele de iyiydi. Mama da götüreceğim, konserve de götüreceğim. Kıymanın içinde ilaçlarımı da götüreceğim. Her çarşamba ve pazar oraya gideceğim. 1-2 saat kalıp hem temizlik yaparım. Suları, mamaları, konserveleri, ilaçları neyse onları veririm. En azından şöyle bir rahatlığımız var. Tabii bu 2-3 aydan önce olmaz. Her köpeğin götürülmesini 2500 lira istiyorlar. Belediyeden yardım istedim. Arabanın içine atıp atıp götürebileceklerimi gene götüreceğim. Böyle zor bir uğraşın içerisindeyim. Lütfen siz de bu videoları seyredin. Yorum yazın. Ne olur beğenin. 3-5 kuruş olursa ben de konserve alırım. Bugün yetkili dedi ki konserve getirin hocam. Bol bol konserve getirin dedi. Hadi bakalım, afiyet bal şeker olsun.